Çocuklar şimdi Musa bak oyun oynuyor. Görüyorsunuz televizyonda bu var. Musa'nın telefonda o var. Görüyorsunuz Musa pa- pa- parmaklarla ilerliyor. Musa gidiyor. Ben böyle uzaktan göstereyim. Musa burada te- telefona bakıyor. Görüyorsunuz. Burada da televizyon. Size Musa nasıl oyn- oynadığını göstereyim. Kafası. Böyle. Çocuklar bir arada e, ben de çekeceğim. Videoyu durdurup ben de yine oynayacağım. Tamam mı çocuklar? Moralike ve yorum yazmayı unutmayın. Bakın. Musa'nın kafasını gösteriyorum da sandalyeye oturmuş. Oha, Musa şurada durdu. Bakın çocuklar, Musa burada durdu. Bakın Musa yine yukarı çıkmaya çalışıyor. Ve bunun benzini bitecek. Bakın benzine bakın yukarıda. Görüyorsunuz. Benzin altı, on iki, altı, üç. Yine aldı. Oha! Yürüyor, yürüyor. Gö- görüyorsunuz Musa'yı. Gidiyor. Gidiyor. Tabii ki ben izlemedim sizi gördüğüm için. Çocuklar canı hiç bitmiyor be. Aferin diyen çocuklar. Aferin diyenler yorumlara a- a- aferin Musa yazsın. Sonra ben de oynarım, bakayım bana da aferin yazacak mısınız? Çocuklar moralike ve yorum yazmayı unutmayın. Hadi çocuklar. Hadi Musa. Öldü. Sıra bende. Bakın çocuklar, Musa bitirdi. Sıra bende. Ben oynuyorum. Çocuklar şimdi ben oynuyorum. Bakın. Bu da bende. Şimdi ben bir tane araç seçiyorum. İnşallah gene bisiklet seçiyorum. Bisikletle oynuyorum. Çocuklar yine seçeceğim. Bakın bu yüzümü göster.
Ben ya şimdi ona bakın ya bir de şu, şu, şuna. Ya bir de at, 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 tabletten oynuyor. Gördünüz şimdi. Ya şimdi düştü hemen.
Ana yanlış oldu. Tekrar başla.
Hep, hep. Ben ama çok, çok, çok oldu ama ölçmedim ben.
Tamam tamam. Tamam yine de oynayacağım.
Çok. Ya şimdi başladı yine. Ha şimdi gidiyor.
Aha.
Evet.
Hadi be.
Ya şimdi yine öldü.
yirmi beş sıfır birde bitti çocuklar ya. Hadi bana da.